Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Busworld'un düzenlediği Rusya Moskova'daki büyük otobüs fuarındayız ve yanımda gördüğünüz gibi Ankai'nin Bus for Business diye adlandırdığı otobüsünün yanındayız. Evet, gördüğünüz gibi otobüs bana Setra'yı anımsattı. Ben öyle düşünüyorum. Ön tarafı Setra'ymış gibi. Şimdi böyle ön tarafına düzgün geleyim. Bir görün tam. Şöyle şurada bilgileri yazıyor. Şöyle yan tarafına doğru bir geçelim. Evet, gördüğünüz gibi işte Ankai Rusya Bus for Business diye adlandırdığı otobüs. İçine henüz girmedim. Şöyle etrafını dolaştıktan sonra sizlerle beraber içine de girelim. Şöyle arka tarafım, evet gördüğünüz gibi bu motor dizaynı. Şöyle biraz uzaklaşayım, arka tarafını tam görün. Arka tarafı da Setra'dan bir farkı yok. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şöyle içine doğru geçelim isterseniz ön taraftan. Bakalım inşallah kalabalık değilse içi. Evet, girişi gördüğünüz gibi şöyle güzel bir girişe sahip otobüs.
Gördüğünüz gibi şöyle ön dizaynı. Şoför koltuğu gördüğünüz gibi. Şöyle şoför için gördüğünüz gibi güneşlikler mevcut.
Ко мне недавно подходил здесь тоже Анкай
Evet, gördüğünüz gibi otobüs gayet güzel.
Альюс. Оказывается.
Şöyle ön tarafta ilgimi çeken bir şey oldu.
Я специально, так вот я специально записала все, чтобы непосредственно вопросы.
Ön tarafta şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi.
Вот. Так что вот так вот.
Хороший автомобиль.
Отличный автобус. Если есть вопросы, можете задавать.
По запчастям что как?
По запчастям непосредственно, если у вас механики сталкивались с данными.
Arka tarafa doğru da bakalım. Otobüsün içi biraz kalabalık. Yalnız ön taraftaki şey ilgimi çekmedi değil. Ona tam bakamadım. Galiba şey işte bizdeki dolap onlar da önde yer alıyor. Ortada değil de ön tarafta. Şöyle yalnız otobüs çok dar ya. Aynen. Şu aralık şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Bir dakika. Ben şöyle aydın tarafta göstereyim size. Otobüsün içi çok dar. Şöyle oturduğum zaman şöyle bir yani az isterseniz şöyle iki televizyon bulunuyor araçta. Gördüğünüz gibi. Şöyle dışına geçip videoyu bitireyim isterseniz. Şöyle arka tarafına doğru geçelim. Evet, gördüğünüz gibi otobüs böyle. Tek farkı bizimkinden işte dolabın önde yer alması ve koridorlar gerçekten çok dar. Benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.